Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman çok güzel oyunculuğuyla, kendisi karizmasıyla herkesi kendine çekmeyi başaran güzel oyuncularımızdandır. Sizler için de yepyeni özel karelerini bir araya topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve, e, Can Yaman yepyeni görüntülerini kendi Instagram hesabında paylaşıyor. Ben de sizlerle, e, paylaşmak istedim arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Ve takipte kalın. Yepyeni bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, ve Can Yaman'dan hiç beklemediğiniz ve sevgilisiyle olan görüntülerini de sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Umarım videolarımı da beğendiniz. Ee, iyi seyirler arkadaşlar.